Zeki Elif.
Çok iyi.
Sensin zeki.
Sen zekiysen ben seni parmağımda oynatırım.
Sen evet, senin hızına kimse yetişemez.
Sen milleti parmağında oynatmaya zaten meyillisin.
Bayılırım.
O hızınıza kimse yetişemez sizin.
Buraya bayılmak isteyen var mı? Hı?
Bence oraya gönül annem hak ediyor şu an. Farklı
Kızlar ayağa kalkın lütfen. Haftanın ilk günü geride kaldı. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce buraya üzücü bir haberle geldim. İçinizden biri -2 ceza puanı aldı. Bunu ben açıklamayacağım, yormayacağım kendimi, görüntüler konuşsun. Buyurun. İşte bu yüzden Tuğba'nın tabağında domates ve biber yoktu. Düşürdün mü?
Düşürdüm, kaydı.
Düşürdün ha.
Ocaktan kaydı. Unuttuğum bir şey değil. Koydum, kaydı, yapacak bir şeyim yok.
-2, üzgünüm maalesef.
Evet, benim hatam.
16 bileziği alınca eli ayağı karışıyor demek insanın birazcık.
Evet.
Peki, geçmiş olsun.
Göz göz nazar. Nazar o.
Dengeler değişti. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın, haftanın ilk çeyrek altın kazanan gelinini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Elif. Evet, tebrik ediyorum. Buyur şekerim.
Teşekkürler Nursel Hanım.
Uzun bir aradan sonra yanımda sizi gördüğüm için mutlu oldum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Neredesiniz? Nerelerdesiniz?
Buralardayız.
Ha?
Teşekkürler diğer kayınvalideler.
Teşekkürler.
Bu arada buraya düşmek isteyenler düşüp
Herkese teşekkürler.
Ben alayım olan yerimi de bir şey olmasın.
bayılabilir.
Para çok verdim.
Bugünün puan durumu şöyle. Elif 17 puan, Melike 16 puan, Esra 9 puan, Tuğba 9 eksi 2 7 puan.